Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün destek kredisi değerlendirme sürecinin elli dokuzuncu günü. Önceki videolarımda belirttiğim üzere sürecin sonuna kadar takipçisi olmak adına ve inatla bekliyoruz. Ee, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olup bizleri takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir Nisan iki bin yirmi tarihi itibariyle destek kredi paketleri açıklanmış ve insanlar başvurularını gerçekleştirmiş olup hali hazırda yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi tarihi itibariyle halen değerlendirmede olan arkadaşlarımız mevcut olduğu, şahsımın da on dört Nisan'dan bu tarafa bekleyen, değerlendirmede bulunan bir kredisi, bu kredi başvurusu olduğundan dolayı bu videoları hazırlıyorum. Ee, bazı arkadaşlar gibi hiç başvuru yapmayıp sadece süreci takip etmek adına videoları hazırlamıyorum. Kendi başvurumun durumunu sizlere aktarmak ve sizlerin de sesini duyurmak adına bu videoları sosyal medyada, yani YouTube'da paylaşıyoruz arkadaşlar. Ee, gelelim arkadaşlar. elli dokuz gündür değerlendirmede olan krediler ne zaman değerlendirmesi açıklanacak? Bundan bahsedelim. Dediğimiz üzere değerlendirme süreci ne zaman biteceği belli olmamakla beraber son kullandırım tarihinin otuz bir on iki iki bin yirmi tarihi olduğunu bilmekteyiz. Bunu da Kredi Garanti Fonu'nun ilgili kredi, destek kredisi paketinin, e, özel şartlarında yer almaktadır. Bankalar bu tarihe kadar kredi kullandırılabilecektir. Değerlendirmenin son tarihi bana kalırsa otuz bir on iki iki bin yirmi tarihidir dedikten sonra yeni bir destek paketi açıklandı arkadaşlar. Yani şu an çalışmalar sürüyor ama bugün itibariyle, yani bugün yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi, e, Cuma günü. Bugün Sayın Bakan, Ekonomi Bakanı Bakan e, Berat Albayrak televizyon karşısına geçip bunların hepsini açıklayacak. Ama e, edinmiş olduğumuz bilgilere istinaden kısaca bahsetmek istiyorum. Hangi konuları kapsıyor? Hangi e, paketler var bunlar içinde? Hangi sektörler var? Kısaca ondan bahsedeyim. Ee, Hazine, Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak'ın duyurduğu yeni destek ve paketi kredi kolaylıkları sağlayacak deniliyor. Vatandaşların birçok alandaki ihtiyaçlarına uygun maliyet ile kaynayacak, kaynak sağlayacak olan bu kredi paketi yerli üretim yapan firmalar destekler nitelikte olacaktır. Mesela hangi sektöre gelecek daha çok? Beyaz eşya, çeyiz ürünleri, konuttan tatile, birçok alan, birçok alanda vatandaşa uygun maliyetle finansman desteği sağlayacak arkadaşlar.
Mesela e, belli başlı konulardan bahsedelim. Mobilya, beyaz eşya için düşük maliyetli kredi. Kaynaklardan edilen bilgilere göre arkadaşlar, kamu bankalarının yürüttüğü çalışmalar kapsamında düşük maliyetli krediler, mobilya, elektronik ürünler, beyaz eşya, ev tekstili, bisiklet, motosiklet, çeyizlik eşya sektörleri için verilecek. Ondan sonra otomobil alacaklar için yeni kampanya, biliyorsunuz bir önceki dönem itibariyle e, hurda indirimi teşviği falan söz konusuydu sıfır araç alımlarda. Yine öyle bir teşvik olacağı söyleniyor. Bugün açıklanacak bir kısmını. Yani Türkiye'de otomobil, bunun kapsamında şöyle bir söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye'de üretilen otomobiller için kamu bankalarından geçtiğimiz aylarda yapıldığı gibi e, kampanyalar daha uygun koşullarla yeniden hayata geçirilecek. Güzel bir kampanyaydı. Bayağı kullanan arkadaşlarımız var. E, menfaatine olduğunu düşünmekteyim. Faydalanmakta e, yarar var arkadaşlar. Sonrasında özel tatil kredisi, biliyorsunuz bu sene turizm gerçekleşmedi. Turizm gerçekleşmeyince ne yapacaklar? İçerideki e, vatandaşlarımızı iç turizme yönlendirecek. Desteklemek amacıyla yaş gruplarına göre özel tatil kredileri sağlanacak arkadaşlar. Tatil kredisi çalışanlar ve emekliler için ayrı koşullarda olacak. Emekliler tatil ve seyahat için daha uygun maliyetli kredi kullanabilecek. Yani gelir durumuna göre veya çalışma durumuna göre değerlendirilebilir arkadaşlar. En düşük faizli konut kredisi, bu çok iddialı bir e, başlık olmuş arkadaşlar. Yani gerçekten kamu bankaları uzun vadeli e, konut kredisi verecek. Konut kredisinin bugüne kadar verilmiş olan en düşük faiz oranının geçerli olacağı belirtiliyor. Ee, İnşallah vatandaşlarımız, zor durumda olan vatandaşlarımız, evsiz olanlar, kirada olanlar bundan faydalanır ve bir an önce dediğiniz gibi bu zor şartlarda biraz da yaralarına merhem olur. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün Sayın Berat Albayrak televizyon programında, artık hangi kanal olacağı biliyorsunuz e, belli değil, açıklayacak. Yani kamu bankalarının açıklamasının ardından bunun özel bankalardan da destek e, görmesi beklendiği söyleniyor arkadaşlar. Turizme yönelik, e, turizm sektörüne yönelik e, desteklerin kamu bankaları yanında özel seyahat acenteleri ve tur şirketleri tarafından da uygulanacağı belirtilmektedir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, destek paketlerin yenisi gelmekte. Biz halen eskisi destek paketimizi değerlendirmede olan sürecini takip etmekteyiz. İnşallah ihtiyacı olan kişi güzel insanlara çıkar, değerlendirir ve netice itibariyle ihtiyaçlarını karşılar. Arkadaşlar burada bahsettiğimiz gibi bizim bugün elli dokuzuncu günümüz, inatla sürecimize devam ediyoruz ve sürecimizi takip ediyoruz. Siz değerli bizi izleyen arkadaşlarımızın değerli vakitlerini aldıysak affola.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.